Ayrıca her ne sebeple olursa olsun hürmette kusur edemezsin.
Herkese yeniden merhaba ve Vlogtober'da 15. videoya hoş geldiniz. Bugün böyle vlog çekimi çekmeyemi çok arada kaldım. Yamuk muyuz? Herhalde değiliz. Olsak da arada çeviriyor kendisi. Bugün böyle vlog çekip çekmemek konusunda çok kararsız kaldım dediğim gibi ama böyle bir his geldi. Hani olur ya böyle sanki çekmediğime pişman olacakmışım hissi geldi. O yüzden dedim ki ben bugün <laughs> bu videoya başlayayım. Şimdi cildimi nemlendirdim, göz kremimi sürdüm, duştan çıktım gördüğünüz gibi. Şu ürünü almıştım Migros'tan. Böyle Migros Coop'a bakmayı çok seviyorum. Böyle %50 indirimli ya da işte böyle indirime göre sıralanıyor ya. Türkiye'ye gittiğimde Migros Coop'a bakmayı mutlaka seviyorum. Çünkü değişik ürünler oluyor bazen. Bazen işte değişik bir fincan oluyor, <laughs> bazen güzel bir ürün oluyor. Bunu da öyle bir alışverişte almıştım. Ve böyle hani Friends kupalarımı falan da işte Harry Potter sürahisini falan hep oradan almıştım. O yüzden ben lisanslı ürünler bulmak da güzel oluyor. Şimdi bunu uygulayacağım. Bu geldi aklıma. Benim makyaj çantamda kalmış. Ve hani güneş koruması olduğu için de ve renkli bir ürün. Yani şu anda hep böyle video çekiyoruz. Hani birazcık renk gelmesinden <laughs> zarar olmaz diye düşündüm. Nereye kadar yaptım acaba göremiyorum da ışık parlıyor yüzümde. Herhalde bu kadar yeterli olur. Hem elli koruma hem böyle makyaj çantasında durmasın istediğim bir üründü. Birazcık bana ağırlık yaptı diye hatırlıyorum. Çok az. Böyle ama hani çok sıcaklarda sanki renkli nemlendirici olmasından da kaynaklı ve hani ışıltılı da bir ürün. O yüzden birazcık da yağlı bence. Böyle çok bir tık rahatsız ettiğini hatırlıyorum beni. Onun için bu zamanlara saklamıştım. Çünkü böyle hani şu anda kısa kol giydiğime bakmayın. Kapı pencere kapalı olduğu için birazcık havasız oldu burası. Yoksa dışarısı bayağı rüzgarlı ve <laughs> böyle büyük bir polarla çıkacağım yine. Onun için beni bugün rahatsız etmez diye düşünüyorum. Tam da sonbaharın ürünü bence. Yani güzel oldu. Cildimi eşitledim biraz ve hani güneş koruması yine de ne olursa olsun güneş var sonuçta. Onun için bu ürünü bir kullanayım istedim. Boynumuza kalmadı ama onun için boynumuza da sürelim. Şu yakaları çok seviyorum. Çok tatlı oluyor. Özellikle böyle kalın sivetler giyiyorsam eğer böyle aşağısından görünmesi çok hoşuma gidiyor böyle yakaların. Onun için almıştım zaten. Birazcık kısa bir ürün ve böyle tam eşofman üstlerine giyilecek ve böyle hani bol ve büyük kalın sivetlerin altına giyilecek bir ürün. Böyle hani kirletmeden sürersek güzel olur.
Ve böyle kokusu da çok tatlıymış bu ürünün. Yani bunu kullanabilirim artık. Bunu böyle buraya koyayım ki saat oldukça geç bu arada. Böyle yani çok dinlendiğim bir sabah oldu. Uyudum bayağı uzun uzun. O kadar iyi geldi ki cidden anlatamam. Onun için de böyle bayağı dinlenmiş ve huzurlu hissediyorum. Uzun uzun planlarımız yok. Birkaç yere gideceğiz. DM'ye gideceğiz. Rossmann'a gideceğiz. Çünkü günlerce gelmesini beklediğim Advent Calendar'ım adresi bulamadıkları için, yani nasıl bulamadılar gerçekten anlamadım. Geri dönüyor. Hesaba zaten iade olacağını düşünerek bugün Rossmann'dan alacağım Advent Calendar'ı. Hatta bir tane daha alacağım. Hem Asam Beauty almak istiyorum bu sefer hem de çünkü geçen sene almamıştık Asam Beauty ve gerçekten çok hoşuma gidiyor bütün ürünleri. Ve hazır bu kadar da böyle büyük ürünlerini, işte büyük boy ürünlerini tercih edip cilt bakım rutinime dahil ettiğim için de Asam Beauty'nin ürünlerini almak istedim bu yıl. Ve Jean Land'i alacağım. İade olan Advent Calendar'ımı. Bugün onun için Rossmann'a gideceğiz. Çünkü Rossmann'dan almak şöyle avantajlı. Rossmann bir uygulaması var ve orada size ayda 4 tane kupon tanımlanıyor. %10 indirim. Ve diğer kuponlarla birlikte birleştirebiliyorsunuz. Sonra da hani her şeyde, yaptığınız her alışverişte hani tutara bakmadan, hiçbir alt sınır olmadan o QR okuttuğunuz zaman direkt %10 düşüyor ve bunlar da hani böyle bir tık büyük montanlı ürünler olduğu için mesela Jean Land'in Advent Calendar'ı 89 euro. Galiba Asam Beauty'de 54 euro olması lazım. Yani toplamda nereden baksanız 15 euroya yakın bir indirim oluyor ikisinde ve hiçbir şekilde indirime girmeyen ürünler için 15 euro çok iyi bir fiyat. Onun için de bugün Rossmann'a gideceğiz onu almak için. Ve böyle market alışverişine gideceğiz çünkü bu hafta hiç market alışverişine gidemedik. <laughs> Böyle evdeki her şeyi kullanıp tükettik resmen. Yani çok az kaldı böyle sebze meyvemiz falan ve birkaç defa böyle markete gideceğiz. Onları da gösteririm size. Böyle hani klasik, telaşı olmayan, böyle sürekli işte evin etrafında dolaştığımız ve çok tatlı bir hafta sonu diliyorum. Umarım da öyle olur. Bugün o yüzden birazcık da vloglamak istedim. Ve şimdi artık Advent Calendar'ımızı açalım. Havada kapandı birden, ışık da gitti sanki. Friends'ten başlayalım madem öyle. Bugün 15. Şurada. Lobster. Şimdi bugün de Instagram'da gezinirken şöyle bir şey öğrendim. Hiç bilmiyordum bunu. Ross'la Rachel'la hani sen benim lobster'ımsın, birbirinizin lobster'ısınız, işte yengeçsiniz diyor ya Phoebe. Hani oradan geldi aklıma şimdi Ross, lobster'ı görünce. Ross Emily ile evlenirken evlenme sahnesinin işte provasında bir şekilde bir repliğini tekrar ederken provada bu arada ve tamamen bilinçsizce hani Emily'yi aşağıda bekleyeceğim diyeceğine Aşağı indim ve işte Rachel'ın gelmesini bekliyorum gibi bir şey söylüyor. Yani hani o aynı cümleyi birebir söyleyip Emily yerine Rachel söylüyor. Sonra şey diyor, kusura bakmayın baştan alıyorum diyor. Tekrar söylüyor ve Emily'yi söylüyor bu sefer. Sonra orada işte yapımcılar ve işte yönetmen ekibi falan şey diyorlar. Böyle olması lazım. Aslında onun, hani Ross'un Rachel demesi lazım ve olayların bu şekilde evrilmesi lazım deyip orada senaryo değiştiriyorlar ve çok doğaçlama bir şekilde. Hani aslında hiç öyle bir şey yok. Çok daha farklı bir şey izleyebilirdik biz. Eğer ki gerçekten Emily ile evlenselerdi aslında ne olurdu çok merak ediyorum. Ama böyle hani yanlışlıkla prova sırasında söylenen bir isim bütün hikayeyi değiştirmiş ve gerçekten çok enteresan bir bilgi bence ve yani ne izlerdik acaba? Düşünmeden de edemiyor insan. Hani Emily ile evlenseydi Ross ne olurdu? Çocukları mı olurdu? Sonsuza kadar mutlu mu yaşarlardı? Rachel kimle olurdu falan. Böyle hani bunları da sanki böyle hani bir alternatifi varmış. Aslında bir hikayesi varmış da biz izleyememişiz hissine uyandım. Gerçekten de öyle bu arada. Neyse lafı daha fazla uzatmadan şöyle açalım lobster'ımızı, yengeçimizi. Yani Ross'la Rachel'la ilgili bir şey çıksın dedim ama <laughs> ördekle civciv çıktı. Mutlu tatiller diye. Ve bir tane daha mı çıktı? Yok. <laughs> From the chick and the duck. Yani mutlu tatiller kartı ördekten ve civcivden diye. Yani keşke lobster'la ilgili bir şey çıksaydı ama 24'te yine bir lobster var. Bakalım orada ne olacak yani. Biz de bu Advent Calendar'ı 25 gün açacağız ama son 5 gün gerçekten biraz şey. Ne yapacağız acaba? Yani bir de şey diye düşündüm şimdi. Aslında hani ilk başta şey diye planlamıştım. Hani bir gün market videosu olur perşembe günleri ve o gün Vlogtober yayınlanmaz diye. Sonra yani 7 Ekim'de Vlogtober 7'yi yayınlamayacağım mesela. Sallıyorum tamamen tarihi. Perşembeye geldiğini düşünelim ya da hangi gün bilmiyorum şu anda. Yani olması gereken şey Vlogtober'ın sayısı gerçekten sadece bir ilk 5-6 gün maksimumda aslında olacak ve onun dışında hep böyle kayacak ve hani o görüntü de benim hoşuma gitmeyecek, o verdiği his de benim hoşuma gitmeyecekti. Onun için artık son 5-6 gün ne yaparız bilmiyorum <laughs> Advent Calendar açmadan ama yani market videosunun olduğu gün market videosunu sabah yayınlayıp Vlogtober'a devam etmeye karar verdim. Zaten de öyledir. Şu anda zaten siz bu 15. videoyu izliyorsanız zaten çok tam bu şekilde olmuştur. Yani hani bunu da yeni planladım diyebilirim. Bence çok daha tatlı oldu. Evet, şimdi 15'i Harry Potter'da bulalım. Harry Potter açıyoruz bu arada. Söylemeyi unuttum. Aynı şekilde küçük bu sefer. Çok denk gelmiş. Şurada. Bakalım buradan ne çıkacak? Yani Harry Potter'ı bilmiyorum, Friends daha özenli geldi bana. Yine bir tane, tek bir tane kağıt, bir yılbaşı süsü ve Trastral mı bu? Yani keşke renkli olsaymış. Trastral'di galiba. Herhalde bu o işte. Daha önceki bir videoda yanlışlıkla söylediğim bir isim. Bu sanırım bir ölüme şahit olanların görebildiği yaratık diye geçiyordu. Yani bu kağıt süsler güzel ama hani maksimum bir iki tane koyabilirim bence ağaca ve bilmiyorum. Hani çok da böyle kağıt kağıt süs hoşuma da gitmiyor. Onun için bu kadar kağıt süsü ne yapacağız gerçekten büyük bir soru işareti. Evet, şimdi artık hazır böyle birazcık vaktim varken birkaç tane video editleyeyim. Keşke birkaç tane editleyebilsem bu kadar kısa sürede ama hayır. Yemekten önce bir videonun taslak düzenlemesini yapmıştım. Onu şimdi tekrar izleyip işte müzikleri koyup yazılarını yazıp o şekilde çıktısını alacağım ve yüklemeye koyarım belki. O yüzden de böyle bir çok sıkışık gidiyor ama gerçekten çok da mutluyum ve Vlogmas için de ayrıca heyecanlıyım. Böyle. Şimdi artık ben daha fazla uzatmadan çenem düşüyor. Bu kamerayı açınca gerçekten çenem düşüyor. Ve artık günümüze devam edelim. Zaten bugün çok fazla işimiz var ve çok fazla şey göstereceğim size. Dünden beri hediye ürünümüz yok. Bunun yanında bir ürün daha olması lazım. Aslında bu. Mert'e de bana da aynısı çıktı. Ama bu hediye ürünü almadan diğerlerini artık açamıyoruz. O yüzden gelmesini bekleyeceğiz. Başka çare yok. Günün ilk market alışverişi yapıldı ve birkaç bir şey aldık. Sonra bir kere daha gideceğiz. Sonra bir kere daha gideceğiz. Eğer kısmet olursa. Neler aldığımızı böyle hemen anlatayım. Kabaklarda indirim vardı. 4 tane kabak aldık. Böyle yarım kiloluk bir kahve aldık. Çünkü çekirdek kahvemiz hiç kalmamış. Sadece kapsül kahvemiz kalmıştı. Ve çekirdek kahve de şuradaki kahve kalmıştı sadece hatırlarsanız. Böyle onunla da bir Türk kahvesi yapmıştık. Bunu daha çok Türk kahvesi yapmak için kullanmak istiyorum. Bunu da daha çok makine kahvesindeki espresso için. Ton balığı aldık. Böyle kabak çekirdekli bir tost ekmeği gelmiş. Mert almış geçen hafta. Doğrusu bu hafta içinde bir gün aldı. Ve gerçekten çok güzeldi. O yüzden bir tane daha aldık. Bir tane kalmıştı çünkü. Dilimletip buzluğa atacağız. Burada da yine aynı şekilde beyaz bir tost ekmeği var. Bunu da dilimledim. Makinede yine aynı şekilde ve buzluğa atacağız. Pink Lady elma, süt mısırı, muz, şeftalinin galiba son sezonu bunun da. Bunda da aynı şekilde yine %50 indirim vardı. Yaban mersini. Bunlarda da %50 indirim vardı ve 2 tane aldık. Minik salatalıklardan, renkli domateslerden, bunlardan ikişer paket, dörtlü bir limon, Netto'nun kendi markası, dondurulmuş patates, böyle yemeklerin yanına güzel bir garnitür oluyor. Biz bugün aslında yemek yapacaktık ama birazcık hem yorulduk hem de bir kuponu almıştık Lieferando'dan.
Burada çok güzel bir hamburgerci var. Hamburger söyleyeceğiz şimdi kendimize. Onu yiyeceğiz. <laughs> Ondan sonra da günün geri kalanında işlerimizi halletmeye devam edeceğiz. Şu an itibariyle saatimiz 15.46 ve biz daha hiçbir şey yemedik. Netto'dan önce de bir DM'ye gittik. Çünkü hediye ürünler veriyorlar her gün biliyorsunuz ki. Öncelikle hediye ürünlerimiz, dünkü kazandığımız hediye ürünlerimiz hala gelmemişti. O yüzden sadece böyle bir mısır alıp çıktık. Sonra tabii ki yine ben okuttum kartımı, DM uygulamamı ve bana bir hediye verdiler. O dünkü hediyeyi alamadığım için. Sonra bu makarnayı verdiler. Sonra bu makarnayı almak için <laughs> tabii ki de yanında bir şey almam gerekiyordu. O yüzden bunu aldım. Pardon, galiba bunu aldım. Aynen böyle bir şey yaptık. Sonra diğer uygulamada hediye gelsin diye de sanırım bunu aldım. Ve bundan hediye geldi. Bu sefer de Mert'in uygulamasından sonra bunu da hediye olarak aldım. Sonra tabii ki dedim ki acaba ben bir daha alsam tekrar hediye gelir mi <laughs> dedim ve tekrar alışveriş yaptım ama gelmedi. Her güne bir taneymiş. Aralarında en çok sevdiğim de bu oldu. Esin'in bu ojesi. Bu da kaç numaraymış? Sanırım 8 numara ve gerçekten çok tatlı bir rengi var. Böyle bej alt tonlu ve parlak bir renk ve yanında da bir tane hediyesi var. Yani toplamda bu ikisini aldık. Bunu zaten alacaktım ve böyle minik bir DM alışverişimiz de oldu. Yani yorulduk ama yapmamız gereken şeyler de var. <laughs> Onun için yemek gelene kadar onları yapacağız. Şöyle mozzarella almıştık metrodan. Bunu böyle ince ince şu kadar şu kadar dilimleyip buzluğa atacağız ve her kullandığımız zaman buzluktan böyle biraz önce çıkarmamız yetiyor. <laughs> O yüzden bunu artık dilimleyip buzluğa atmamız lazım. Aynı şekilde soğanları da, bunları da soyup ikiye bölüyoruz ve yine porsiyonlayıp aynı şekilde buzluğa atıyoruz. Çok kurtarıcı oluyor. Yumuşamış bir muz. Bunu da yine aynı şekilde şöyle küçük bir saklama poşetine atıp buzluğa atacağım. Çünkü şu an yumuşamış. Şu an yiyemem. Zaten yemek söyleyeceğiz. Ve onun için de <laughs> bu da buzluğa gidecek ve bir yulaf lapası yaparken bunu da içine eklerim ve bal niyetine tatlandırılmış olur. Şimdi her şeyi bitirdik ve hamburgerimiz de geldi. Benim içeceğim yolda kırılmış. Onun için bir daha da gelmesin dedik yani bir içecek için. O yüzden kendime şimdi bunu açıyorum. Şöyle patatesimiz ve gerçekten çok güzel görünüyor. Kocaman da bir hamburger. Şimdi çıktık Rossmann'dan ve yokmuş. Gelecek hafta gelir. O zaman alırız. Çok güzel bir şey aldık.
Günün ve haftanın son alışverişinde an itibariyle yaptık. Hemen anlatıyorum. Dondurulmuş bezelye. Uzun zamandır Magnum almamıştık. Bir tane Magnum aldık. Taze sıkılmış portakal suyu, chia, şeker, yoğurt, tatlı turşu, süt mısırlar, sirke, kırmızı paprika biber ve renkliler ve tabii ki organik yumurta, çünkü yarın bir pazar kahvaltısı yapılır. <laughs> Ve biraz önce yaptığım bu içine çözülen tablette böyle bir renk olmuş. Şu andan itibaren haftaya hazırız. Rossmann alışverişte yapıldı. Yani tam istediğim şeyleri bulamadım açıkçası. Ama yine de güzel şeyler aldık. İlk Advent Calendar'ımız <laughs> hayırlı uğurlu olsun. Bunu ve bir tane daha çikolata Advent Calendar alacağız. Bunu daha çok Mert'e aldık. Ben de başka bir şey düşünüyorum. Bakalım, umarım bulabilirim. İki çeşit şarap aldık. Sonra Dove deodorantlarda indirim vardı. 3 tane alınca 2 euro düşüyordu. O yüzden 3 tane aldım. Bir tane gece serumuna ihtiyacım vardı. O yüzden böyle bir ürün bulduk. O yüzden bundan aldım. Dudak balmı. Bu Rival de Loop'un top kodlarında da %20 indirim vardı. O yüzden 2 tane aldım. <laughs> Ve şu küçük French manikür seti çok hoşumuza gitti. O yüzden bir tane de bundan aldık. Bir de Starbucks böyle bir kahve çıkarmış. Smooth karamel diye. Yani Tofinat'a biraz muadil olabilir umuduyla aldım bunu. Umarım güzel çıkar.